Değil mi yani? Bizi çekmeyin, ben rezil olacağım. Ben içindeyim. Burada içindeyim. Bizi çekmeyin de bizi çekmeyin. Gelin ha, gelin ha. Onlar da çekilmek istiyor, onlar da çekilmek. Ne yapayım? Bye, bye, Zeynep öyle buraya.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنت أسير في الطريق فرأيت فتاة صغيرة تبلغ من العمر سنتين على نافذة، فسبحان الله اقتربت منها في الأرض فسقطت، مسكتها. هذا كل شيء. السلام عليكم.
Yoldan geçerken diyor, camdan bir tane çocuk diyor, tam düşeceği zaman diyor, elimle tuttum, iki yaşında dedi.
Evet.
Allah razı getirdi, Allah ömür verdi, sebep oldum. Allah rızası için gerekeni yaptım diyor.
Abi Allah razı olsun yani başının tacı kurban yani çok teşekkür ederim. Tamam her şey güzel yani çok şükür Allah büyüktür elhamdülillah. Allah razı olsun abi.
Nasıl olmuş olay, bir anlatır mısın?
Ben yukarıdan aşağı doğru iniyordum. Ee, bu arkadaşın yukarı doğru baktığını gördüm mahallede. Ne olduğunu dikkat, yani ne oldu benim dikkatimi çekti. Baktım yukarı doğru. Bu kızcağızımız aşağı doğru düşecekti. Bu aslan parçası arkadaşımız da çocuğu havada yakalayarak ailesine tekrar geri kavuşturdu. Allah bu arkadaştan razı olsun.